Of the Order.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bermijon Özer.
A mutant the size of a child was caught with him.
Bugün sizlerle tekrardan Metro Last Light'la beraberim ikinci bölümüyle kardeşim.
It was delivered to Reich as well. I'll deal with it later. This one.
Burada biraz e, durumlar karışık.
Suspected mutation.
No, no, I'm normal.
Biz şimdi e, nasıl derler?
See, two arms, two legs, ten fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
O yaratığı bulup kaçırdığımız için
Shut up! You're not in Hansa.
bizi kaçırdılar. Yani daha doğrusu bizden önce davranıp onlar yakaladılar.
Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes.
Aslında biz yakalamıştık ama yaratık bize halüsinasyon gösterdi ve biz de mecbur kaçamadık ve bunlar da bizi attılar içeri.
And this is your trial. If your skull has the correct proportions, you are free to go. If not, you are an abomination. Science, you see.
This is an outrage!
I told you to stay still! Well? Let's see.
Kafasının ölçüsünü alıyorlar arkadaşlar.
three hundred eighteen millimeters by three hundred two.
Lan niye adamın kafasının ölçüsü... Lan niye vuruyorsun lan? Lan çöz lan elimi.
Let's look it up in the flag. Ah, congratulations.
Kardeşim masumlara yapılan her yanlış bana yapılmış sayılır.
You're a mutant. To the garbage chute. A simple question. What was your mission in the gardens?
Go to hell yourself, Nazi!
Hmm, bunlar Nazi.
I'm gonna count to three. One,
Glory to the Red Line! Long live Comrade Moskvin!
two, three.
Öldürdü lavuğu.
Please, please, I'll, I'll talk. I'll talk. But, but, but away from the others, huh? They'll kill me if they hear, okay?
Take this one to the second unit. Usually, Reich does not interfere with the Order's business. But here we have you, the Reds, and the Freak all caught in the same net. I do not like it. So talk or take a bullet to the brain.
Naziler bir yerde de işin içinde olmasa şaşarım zaten.
Get the officer! Hey, you!
Gebert ibneyi, gebert, gebert, öldür ibneyi. Eh. Geberttik lavuğu arkadaşlar.
Here. You keep the knife. Keep it. So, uh, you're with the Spartan Order? I'm from the Red Line. Uh, our superiors are not on the best of terms, huh? But I say fuck that.
Arkadaşlar adam bize yardım etti, biz de ona yardım ettik.
No, fuck that. The grunts stick together, huh? <laughs> Давай. I see. Ух ты, ты смотри.
Davay davay davay. Hadi gidelim buradan.
Remotely controlled block. One thing's for sure, our only chance of getting out of this alive, work together.
Arkadaşlar burası ne böyle ya? Kaç kişi öldürmüş lavuklar, görüyor musunuz bakın.
Right. Now, what did they say about the garbage chute?
Bizden birini daha öldürdüler gördüğünüz gibi. Kafasını kesmiş adamın, kafasından kanlar fışkırdı. Buradan kaçabilir miyiz diyor. Ey, kaçıyoruz kardeşim, kaçıyoruz.
Okay, let's get our asses out of this place. Then we'll go our separate ways.
Huh?
Kardeşim inşallah boklu bir yere çıkmayız. Ha, yüz. Iy. Cesetleri attıkları yere geldik kardeşim ya.
Come. See the pipes? This is their contingency plan. If there's a riot or an escape, they just open the valve and turn the prison into one big gas chamber. Sucky. Sure learned from their predecessors.
Kardeşim şu boruları gördün mü diyor bana.
We'll go as soon as the elevator leaves.
Elevator gidene kadar sessiz ol diyor.
Let's move.
Hadi gidelim diyor.
Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes. Бляха-муха. There's a tunnel on the other side.
Paso küfür ediyor arkadaşlar Rusça.
Okay, I lead, you follow.
Biraz Rusçam vardır yani, ayıptır söylemesi.
Now keep it quiet or they'll guess everyone.
Tabi tabi sessiz oluyorum tabi tabi.
Let's move. Stay out of the light and stick to the shadows.
Arkadaşlar bu arada hayırlı Ramazanlar.
They are your best friend.
Lan.
Ah. Блядь, gas!
Lan bizi gördüler mi? Arkadaşlar bizi görmüşler ya. Ben ben bir arkadaşlar gölgelerden gitmemiz gerekiyormuş.
Okay, tak, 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 tak. Looks like we cleared it.
Ben az önce gölgelerden gitmediğim için geberdik.
Let's see, let's see. Great.
İşte okumak bazen önemli.
Ah, блядь. Tough luck, didn't even budge, huh?
Gecenin ikisinde metro oynuyorum ya.
All right, we can't go through here, that we know. Okay, where do we go now, huh? What if...
Şimdi nereye gideceğiz diyor.
Hey! Hey! Give me a lift, will you?
Tamam. Ee biz? Sen de diyor kardeşim bokumu ye orada kal diyor bize. Ayda. Ha, adam adam geldi adam.
Get up here.
Please.
Bizi bırakacak, bırakıp kaçacak sandım bir an arkadaşlar.
Tak, tak. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse.
What? How can you work with those hands?
Get down, don't make any sudden moves.
See?
Now let's move.
Two fingers each like
Carefully, huh?
Şuraları bir geçelim arkadaşlar.
claws. You can do nothing but harm, and we will save innocent lives just by shooting you.
Freeze!
No, we're not going to shoot him. Thank you, officer. Thank you. Führer says shooting's too good for mutants.
Move!
They deserve nothing more than hanging. And it's a good show as well.
Hadi kardeşim hadi hadi.
You know, I don't quite agree with Führer on this. Führer is infallible.
Kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz.
The hanged man empties his bowels, and we have to clean it up.
Hadi buradan kurtulacağız, buradan kurtulacağız.
Very You know, what's there to do?
Okay, you take the right one, I the left one. I will distract mine, then you take yours down. Verstehen? Get to it. Don't start too soon, huh? Let's do it!
How's this? We'll beat him to death with a shovel. It's efficient and elegant. Messy ladies. You hear that?
Arkadaşlar bunu ben öldürdüm.
Prisoner one thirty.
Diğerini de o öldürecek ama inşallah.
No, it wasn't me.
Die, won't matter.
I swear to God. Just you look at that.
You're lucky. I was afraid
Öldürdü
Hey,
you'd squeal.
arkadaşlar.
do you hear me? Look, there is a lever. It releases the ladder.
Şunu açacağız arkadaşlar. Hepsi kurtulacak lavukların. Aa, kurtulmadı.
Get as many of them as you can.
You ain't gonna do squat besides get us all killed.
We're done anyway.
Unscrew the light bulb.
Işıkları kö-, kesiyor kardeşim bize. Kestik. O da oradan bir şey yapıyor. Işıkları kestik arkadaşlar.
You go to that side. Maybe there you will be able to climb up. Let's meet on the top. Hey, Spartan!
Yukarıda buluşalım diyor.
Break a leg.
Food!
As if we'd waste any on you.
What?
Bunun da kafasını kestik arkadaşlar.
Hey, man! Open the locks! There's a panel in the guard room. In the guard room!
Tamam oğlum, halledeceğiz ya, bir durun ya.
What do you mean released? Are you out of your mind?
Iy, arkadaşlar gittiğimiz yere bak ya.
Just looked at him and somehow...
Arkadaşlar lağımdan çıkmayı başardım. Yani en azından. Aşağı atladık. Burada bir şey gördüm. Bunlar ne? Aa. C'ye basarak bıçak fırlatabiliyoruz arkadaşlar artık. Böyle. Bıçağı da geri aldım.
I thought we had it bad.
Sakin olun. Hepinizi serbest bırakacağım.
They'll guess us if they hear you. One moment.
Saklan dedi bize.
Who the hell is so impatient?
What kind of joke is this? Come on, quit hiding! Fritz, is that you? Who the fuck are you?
Whew. Just a passerby. He's already leaving.
Öldürdük lavuğu arkadaşlar.
Let us out! Let us out! There's a control.
So, we're out of the inner block, and the fun is just starting, blin.
Ama bizi silah attı.
Here, catch this. Hmm. Nice watch. Huh, this little blue indicator, it lights up when you're visible, huh? All right, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas.
Oo, bir de susturuculu. Susturuculu Mesut Komiser silahı arkadaşlar.
We can really let ourselves go. Ah, I wish I had a grenade.
Bakalım neler olacak bundan sonra.
I'd break through even without those. Let's move, Pierre. You take the low route, I'll take the top and cover you. One down.
Tamam. Birini indirdik arkadaşlar. Tam kafadan.
No, there's nothing on the shelf. Open your eyes. It's there, in the box. Hey. Son of a... Blin, well, at least we try to do it quietly. Suki, you asked for it.
Arkadaşlar biraz sıçtım işin içine ama havasını kestim. Lan vuramadım. Aha mermi bitti. Sıçtık. Lan. Oo! Arkadaşlar gidip bıçakladım yani, yapacak bir şeyim yoktu.
Whew, looks like that was all of them. Hear that?
Sanırım hepsi bu kadardı diyor.
In the speech, all of them will be at the rally, guard included.
Oo! Aldık.
We'll be the red line, believe me.
Silah geldi. Güzel. Mermi de ver. Güzel.
So, what do we have here? Mm-hmm, mm-hmm, I see, I see. Hey, come here.
Tamam, burayı açtık arkadaşlar.
Whoa! Well, it's moving all right.
Artık konuşuyoruz.
As soon as the airlock opens, you get inside, I'll follow.
Tamam, takip et sen beni, gel.
Let's move, Pietro.
Hadi yürüyelim gidelim dedi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oh, you are tough, huh? No wonder they made you a ranger.
Naziler yukarıda ayin yapıyorlar kardeşim. Ayin.
Follow me, don't stop.
Sakın durma diyor. Biz de Nazi kıyafetleri giymişiz sanırım.
Security, make Fortune has smiled upon us.
Evet arkadaşlar, sızmışız araya.
Our scouts have located a real treasure trove. The legendary D six bunker complex. Huge storage facilities filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for a hundred years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the On the earth!
Çok fazla Nazi var arkadaşlar. Aha karı.
But D six has been seized and occupied.
Selam hanımefendi.
What do you want? And you, Brett? Two prisoners have murdered the guards and escaped. What the hell are you doing here then? Go get them!
Какого хрена?
Вон они! Get these spies!
Hayda salak.
Spies!
Over here!
Capture them!
Oo kaçıyoruz arkadaşlar. Oh, oh, vurma vurma vurma.
Stop shooting!
Salak bu adam ya.
Jump!
Uh.
Hands up, you fuck! Crawl through here! Crawl through here!
Uh. Uh. Silah tutuklu yaptı enayinin.
Shit! You right? Hold on, Artyom, hold on!
Vurulduk amına koyayım. Şunu atıyorum. Dayan.
There you have it, suka!
Geberin sukalar.
On the ground, on the ground, you bitch!
I surrender! Do not shoot!
Hold on, Artyom, Artyom, hold on, just a little more!
Biraz daha dayan atıyorum diyor.
Bastards, blin, they're opening the gate!
Kapıyı açıyorlar diyor.
Drop them!
I see them! There they are!
Come on, you piece of...
Stop them!
Stop! Let's get out of here!
Öldürdüm lavukları. Az bir mermimiz var arkadaşlar. Tarıyorum, tarıyorum. Evet arkadaşlar, kurtulduk kardeşim.
Pulled off the impossible.
Hala escape diyor yani, tam kurtulmamış da olabiliriz.
Okay, looks like we lost them. And we'd better hurry to the theater.
Evet, kaybetmişiz onları.
There's nowhere else to go, huh? Chuvak. Are you alright, Chuvak? That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. Hold on!
Sıkı tutun. Ananı avradını. Salak.
Whew. End of the line, huh?
Yolun sonu.
Well, there's no helping it.
İkisinde de mermi yok arkadaşlar.
Поехали, we hoof it from here.
Büyük sıçıştayız şu an.
Follow me.
Seni takip edeyim de kardeşim.
Hmm. Okay, don't remember seeing this tunnel on any map. Phew, we're still on Reich territory. Be careful.
Hmm.
Opa! A pipe!
Bir boru.
Come here, Artyom. Right.
O da bizi çekecek galiba.
Okay. Wait here while I look around.
Yo. Arkadaşlar iyi ki girmemişiz. Adamı yakaladılar, kevgir ettiler.
Real fucking ninja. Let's take him to the guard post. And what if this fuck is not alone?
Hayda.
Second guard post.
Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vent here.
Adamı yakaladılar arkadaşlar.
Stay sharp. There might be more. Roger, checking that. Over.
Arkadaşlar sıçtık. Eee. Lan. Arkadaşlar geliyorlar.
This is a fucking mess! A communist rat found in our tunnels! He's not the one I'm worried about. Right. Who knows how many more of those bastards are lurking in the shadows? All I know is we'd better find them.
Sıçtık arkadaşlar. Burada sıkıştım.
See anything? Let's go check the dead end out while we're at it. Just to make sure.
Hadi çıkışı kontrol edelim dedi. Evet evet çıkışı kontrol edin, doğru. Aferin. Geri zekalılar. Arkadaşlar salak bunlar ya. Sızdık sızdık gidiyoruz. Hayda. Ee. Evet arkadaşlar burası bir tek bir tek sıkıntı.
What?
Su kabul et, su kabul et. Yapma yapma. Gelme. Hayda.
Second guard post. Fortress situation.
Sus sus sus. Nasıl böyle bir ibnelik yapabilirsin? Silah da alamadık arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ya. Of, of ya. Arkadaşlar ne yapacağız biz burada? Arkadaşlar enayilerin arkasına sızdım. Şimdi bunların kafasını keseceğim, silahlarını alacağım, sonra saldıracağım oraya. Ee? Ha, bir dakika.
Coming back! Fucking freak!
Bakayım. Pırke. Ee? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kafalarını kopardım. Aa. Arkadaşlar on mermi ne ya? on mermi ne ya? Evet. on mermiyi bir düşmanda götürdüğümüze göre.
Let's get the ball rolling. What's up? Clear. Shit! Clear. Son of a alarm!
Herkese kafa atmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Ay ananın. Medkitim yok. Oo, kırk bir mermi. Tamam, güzel. Ne? Mermi ver. Bu ne? Bizim silah. Geberse lan lavuk. Lan ölsene oğlum. Manyak. Geberttik arkadaşlar lavukları. Aa, susturuculu versiyonu var. Alırım. Arkadaşlar bizim lavuğu yakaladılar. Onu kurtarmamız lazım. Tek başımıza çıkamayız buradan.
Nothing. Hey, is that? What the hell was that? Again.
Alarm! They're here!
Let's look for him.
Hayda.
Isn't going anywhere.
Ee,
New clip!
onu da öldürdük.
Man down!
Bir tane kaldı. Lan gelsene nereye?
Now, Tommy, you're done for!
Lan kovalamacı oynuyor.
Shit!
Onu da öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar oraya çıkmam lazım. Burada mermi falan da var çünkü. Heh. Lan buradan mı? Buradan değil de. Ha şuradan. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yo buradan da değil. Lan çok karanlık. Flashlight'ımız yok mu? Ha varmış. Ee, kardeşim ben şu yolu bir bulayım ya. Kardeşim ben salam ya. Bunun mermiyi almıştık zaten camdan. Şu lavuğun da mermileri alalım. kırk sekiz mermi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Başka nerede öldürdük? Yukarıda öldürdük değil mi? Şurada. Aynen. Ver şunu da. iki yüz altı mermi. Temiz. Bunun mermisi yok tabi. Açtık kapıyı.
Huh? What?
Geber. Lavuk surrender'mış. Ben kimseye acımıyorum kardeşim gördüğünüz gibi. Çünkü onlar beni o pozisyonda yakalasaydı onlar da acımayacaktı. Buradan gideceğiz büyük ihtimalle de ben yine şöyle bir bakıyorum hani loot mut varsa mermi olur, tabanca olur. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Sürüneceğiz yine bir saat ya. Arkadaşlar burada bu bölümün de sonuna gelelim. Allah süründürmesin kardeşim. Biz sürünüyoruz ama e, önümüzdeki bölümlerde artık inşallah şu lanet hapishaneden çıkıp dışarıyı görmeyi umut ediyorum. Görüşürüz kardeşim.